İngiltere'de Başbakanlık ofisinden yapılan açıklamada yalnızlıktan sorumlu bir bakanlığın kurulduğu belirtildi. Araştırmalara göre ülkede yaklaşık dokuz milyon kişi bu sorunla yüzleşiyor.
Tracey Crouch. She'll be keeping the challenge of uh, tackling loneliness firmly on the agenda.
Projenin temellerini iki bin on altı yılında aşırı sağcı bir kişi tarafından öldürülen İşçi Parti milletvekili Jo Cox atmıştı.
And that is very much like my
And it's a joy to represent such.
Spor ve Toplum Bakanı olarak kabinede yer alan Muhafazakar Partili Tracey Crouch'un Yalnızlık Bakanı olarak da görev yapacağı belirtildi. Bu görevden dolayı gurur duyduğunu ifade eden Crouch, İngiltere'de yalnızlıktan ötürü acı çeken milyonlarca kişiye yardım etmek için elimizden geleni yapacağız dedi.
Well, loneliness is something that means different things to different people, and there's loneliness and there's social isolation, and social isolation can be caused from a variety of things, for example, issues around mobility or age, but loneliness can be something that anybody feels at any given time.
Yalnızlık insandan insana değişir. Sosyal toplumdan uzak kalma biçimi, yaşam ve hareket imkanına göre çok daha kötü durumlara gelebilir. Ancak her yaştan insan kendini yalnız hissedebilir.
And one of the things that the Jo Cox report highlights is that actually there isn't a specific age group that it is loneliness is unique to, and that's one of the challenges that we face in government.
Komisyon raporuna göre yalnızlıktan en çok hangi kesimin etkilendiği tespit edilmemiş. Bu duruma topyekün bir çare arıyoruz.
Ulusal İstatistik Ofisi verilerine göre İngiltere'de iki yüz bine yakın yaşlı insan aylar boyunca hiç kimseyle konuşmadan yaşıyor. Engelli gençlerin yüzde seksen beşi ise yalnızlıktan şikayetçi. Genç yaşta anne olan ve ülkeye mülteci olarak gelenler de yine bu sorunla en çok karşılaşan kesim olarak ön plana çıkıyor.